Aile destekleri sigortası nedir acaba?
Aile destekleri sigortası, sosyal güvenlik sisteminin dokuz sigorta dalından biridir. Yürürlüğe girmesiyle kişi doğumundan ölümüne kadar sosyal devletin güvencesine kavuşacaktır.
Aile destekleri sigortası kimleri kapsamaktadır?
Aile destekleri sigortası, asgari ücretin altında geliri olan veya hiç geliri olmayan bütün aileleri kapsıyor. Dolayısıyla aile destekleri sigortası sosyal güvenlik anlamında bütün ailelerin güvencesi olacak.
Aile destekleri sigortası yoksul ailelere sadece asgari ücret tutarında mı destek verecek?
Hayır hayır. Ailede engelli, bakıma muhtaç yaşlı veya eğitimde olan çocuk varsa bu aileye daha yüksek bir aylık bağlanacak.
Devlet kamuya eleman alırken aile destekleri sigortasından yararlanan ailelere pozitif ayrımcılık yapacak mı?
Elbette ki yapacak. Devlet aile destekleri sigortasından yararlanan ailelerden eleman alacak. Bu ailelere öncelik tanınacak. Temel hedefimiz her ailede asgari bir sigortalının olmasıdır.
Peki aile destekleri sigortasını hangi kurum uygulayacak?
Aile destekleri sigortasını yeni kurulacak olan Aile Destekleri Sigortası Kurumu uygulayacak.
Ailenin mali durumunu ve sosyal statüsünü kim belirleyecek?
Aile Destekleri Sigortası Kurumu'na bağlı sosyologlar ve sosyal hizmet uzmanları belirleyecek.
Aile destekleri sigortası çıktığında engelli, evde bakım ve yaşlılık maaşı alanların aylıkları kesilecek mi?
Hayır hayır. Bırakın kesilmeyi, tam aksine kadının banka hesabına yatacak aylık artacak.
Peki aile destekleri sigortası kapsamındaki ailelerin çocuklarının eğitim harcamaları karşılanacak mı?
Elbette ki karşılanacak. Çocuğun bütün eğitim harcamaları karşılanacak.
Bu durumda mevsimlik işçilerin barınmaları ve çocuklarının eğitimi nasıl olacak?
Mevsimlik işçilere hem kalacakları yer verilecek hem de çocuklarının eğitimi için öğretmen görevlendirilecek.
Yoksul olup tek başına yaşayan kişi de aile destekleri sigortasından yararlanacak mı?
Elbette ki yararlanacak. Hiç kimse aç ve açıkta kalmayacak.
Efendim, aile destekleri sigortası kapsamında yeni başlangıçlar fonu nedir?
Eşinden ayrılan kadının hem ev hem de ev eşyalarının aile destekleri sigortası tarafından karşılanması demek.
bin dokuz yüz yetmiş bir yılında uygulaması taahhüt edilen aile destekleri sigortası bugüne kadar niçin uygulanmadı?
Çünkü devleti yönetenler yoksulluğu bitirmek için değil, yoksulluğu yönetmek için çaba harcadılar.
Aile destekleri sigortası kapsamındaki aileler sigorta primi ödeyecek mi?
Kesinlikle hayır. Herhangi bir prim ödemeyecekler. Bu sigorta dalının harcamaları genel bütçeden karşılanacak.
Aile destekleri sigortası harcamalarını karşılayacak kaynak var mı? Paramız var mı o kadar? Nereden bulacağız bu kaynağı?
Elbette var. Kaynak da var, para da var. Ancak bu bir siyasi tercihtir. Bütçede toplanan paraların nerelere harcanması gerektiğine siyasetçi karar verir. Biz halk için harcayacağız. Bu topraklarda hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek.
Ama yoksulum, işsizim. Devletten benim yoksulluğumu gider diye bir talepte bulunabilir miyim? Böyle bir hakkım var mı?
Elbette ki var. Devlet sosyal yardımları lütuf mantığıyla yapmaz. Bu vatandaşın anayasal hakkıdır. Biz bu hakkı millete teslim edeceğiz.
Peki son olarak bizi izleyecek olanlara söylemek istediğiniz bir şeyler var mı acaba?
Şunu ifade edeyim. Her evde huzur istiyorum. Her evde bereket istiyorum. Her evde barış istiyorum. Bunu sağlamanın yolu herkese ekonomik güvence. Her aileye ekonomik güvence. Bu sigorta dalı bunu sağlıyor. Bize inanın ve güvenin. Biz bunu mutlaka yapacağız.